Havlamıyordu. Bugün baktım hev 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 yapıyor. Kaç gündür antibiyotik kullanıyoruz. Ha göstereyim hatta bak burada. Kurban olsun anne. Bak Deniz'e bile bununla veriyorum. Bununla ya. İçmiyor ya. Ay çok pahalıymış. Baktım da internetten çok pahalı bir mama. Bunu veriyorum. İki tane sırf Deniz'e bundan veriyorum ya. Ye, içiremiyorum. Bu da antibiyotiği iyi. Üç günde dört günde toparladı benim çocuğum. Oy. O çene ben ölüm. Oy havlamaya başlamış. Hem de niye? Orada kargalara mama attım. Onlara kızıyor. Mamaları yemeyin diye. Kargalara kızıyor. Yağmur, Yağmur sen kilo aldın bu ara. Annem Deniz. Deniz toparlamış, havlamaya başlamış. Hev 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 hev, çenesi durmuyor gene. Oh o fındık burunlu. O burnuna nazar değdi benim çocuğumun. Leo, Leo kurban olayım. Kurban olayım annem. Kurban olayım Leo. Leo'yu da artık buraya aldık. Gün boyu gerçi açıyorum. Dışarıda geziyorlar ama. Allah'ım yardım etsin. Kız cilvenden bıktım kız. Bir birini sevdirmiyorsun ya. Sedacığım günaydınlar. <laughs> Bak ya şu cilveye bak ya. Hep beni sev, başka kimseyi sevme diyor. Bu arada denizlerin yerini göstereyim. Buralardan çok yağmur alıyor. Taş, taşınamıyoruz ki, Allah'ım bize yardım etsin. Deniz burada yatıyor. Tahtalarımız bile göçtü gitti. Son e, bir yatak vardı, onu da attım. Ne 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 battaniye mi alsam bunları, kullan at battaniyeler. Bak bak cilvelere, Yağmur burada yatıyor, Deniz burada yatıyor. Ee, gündüzleri şey e, Leo burada yatıyor. Yapacak bir şey yok çünkü beslemeye geçince kapatmam gerekiyor. Alex çıkınca Leo ile Alex'in arasında büyük problem var. Hem de ne büyük problem. Tellerin arasından birbirlerine giriyor. Yani aslında bizim yaşantımızda uzaktan davulun sesi hoş geliyor da öyle değil. Yani Alex'i günde üç dört kere çıkarıyorum buradan, tellerin arasında Leo burada kaldığı sürece birbirlerine giriyorlar. Alex çıkacağı zaman Chucky'nin yerine koyuyorum onu. Chucky de kazan dairesinde. Oraya koyuyorum. Sonra Chucky'yi gece bırakıyorum. Onu tekrar oraya koyuyorum. Ay tam bir kaos. Ama sen Leo'nun yerine yatmışsın. Cilveli fındık. Cilveli fındık. Ama sen Leo'nun yerine yatmışsın sen. Sen Leo'nun yerine yatmışsın. Bu çok cilveli ya. Bu çok cilveli. Ana Leo. Ay kurban olayım. Dur ya göstereyim şu hali. Göstereyim. Ben oturayım yeter ki bunlar gelsinler. Bu telefonu devirmeden şöyle koyalım ha. Leo gel anne, gel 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 kurban olsun.
Bak telefona gitti. Leo gel. Gel bana. Leo gel anne. Gel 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 gel. Leo gel gel gel. Hep beni sev, hep beni sev. Leo dersen öyle patisini vermedi. Bak bak kız yeter. Leo. Oy bak görüyoruz bu Leo'yu. Bak. Hep o patisini koyuyor. Bu patisinde sıkıntı var çocuğun. Ay kurban olsun annesi. Bak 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 bak. Deniz, Deniz gel. Deniz, uç hele o cilvene. Oy cilvene. Heh. Böyle aslında şey yapıyorum. Bunların kulaklarını fısıldıyorum. Diyorum ki bizim için Allah'a söyler misin? Taşınalım Leo. Kulaklarını fısıldıyorum. Öyle dua ediyorum. Siz de edin bak oluyor yani. Leo bizim için Allah'a fısıldar mısın? Biz bir an önce geniş yere, ferah yere geçelim. Bak Ponçuk mağdur, Nikita mağdur, sen mağdur. Yataklarımız yok, battaniyelerimiz yok. <laughs> Leo gel annem gel gel gel. Kurban olsun. Deniz gel. Deniz. Bak sineklerle savaşıyor. Leo annesinin gülü. Oy kurban olsun annesi. Görüyorsunuz mu ya halimize? <laughs> Deniz. Deniz gel. Deniz'e dur gözlüğümü de alayım ya. Ay hazır açmışken bari. Çektim orada bilmiyorum ki. Deniz. Deniz. Kurban. Gel gel. Gel. Gene çizdiler gözlüğü. <laughs> Vallahi Seda çok dua et. Rabbim bize Hızır kapılarını açsın. Şu Deniz'in böyle yer.